Herkese merhaba. Bugün yine bir polinom sorusuyla birlikteyiz. Px eşit ax üzeri 4 artı 4x küp eksi 3x kare artı bx artı c'nin iki katlı bir kökü x eşit 1 olduğuna göre a ile b arasındaki bağıntı nedir? A 32a artı b artı 10 eşit 0. B 32a artı b artı 36 eşit 0. C 4a artı b eksi 6 eşit 0. D 4a artı b artı 6 eşit 0. E 4a artı b eksi 24 eşit 0. Bu soruyu 3 farklı biçimde çözebiliriz. Belki daha çok ama benim şu anda aklıma gelen 3 farklı biçimde çözebiliriz. Birinci yol. Ben birinci yolu tercih ediyorum. En kısa yol birinci yol onun için. Birinci yol bakalım neymiş? Birinci yol. Px polinomunun x eksi 1'in karesi ile tam bölünebilmesi için Px polinomunun, daha doğrusu Px polinomu a çarpı, hatta a çarpı x eksi k'nın karesi çarpı x artı n polinomu. Gördüğünüz gibi x eşit k ile x eşit k bunun iki katlı kökü ise, yani k sayısı px polinomu çift katlı kökü ise şu iki koşul sağlanır. Bir, bakınız pk eşit sıfırdır. Eşit sıfırdır. İki, bunun türevinde k koyarsak o da sıfırdır.
Yani bunu türev alarak kolayca görebiliriz. Bakın zaten şurada PK 0. Türevini aldığınız zaman bunda gene x eksi k çarpanı var. X yerine k koyduğunuz zaman sonuç gene 0 olur. Bu önermenin ya da bu teoremin ispatını bu birinci yolu bitirdikten sonra kendi kitabımdan ayrıntılı biçimde göstereceğim. Peki o zaman demek ki burada şunu yapacağız. Hem P1 0 olmalı, P1 eşit 0 olmalı. P1 burada nedir? A artı 4 eksi 3 artı B artı C eşit 0. Ama gördüğünüz gibi burada A var, B var, C var. Oysa bizden C'yi istemiyor. Peki şimdi de P üssü 1 eşit 0 olmalı. Bunun türevini alırsam, şunu belirtelim önce. 10. sınıf öğrencileri türevi bilmediği için 2 ve 3. yollarla bunu çözmek zorunda kalacaklar. P üssü x eşit 4x küp üstünü başa çarpım geçiriyoruz, üstünden 1 eksiltiyoruz. 4ax küp artı 3 kere 4'ün 12x kare eksi 6x artı b. Peki. P üssü 1 eşit 0 olmalı. <clears throat> 4 kere 1'in 4a artı 12 eksi 6 ne yapar? Artı 6 yapar. Artı b eşit 0 olmalı. Bu hangi seçenekte doğru verilmiş? D seçeneğinde doğru verilmiş. Şimdi bu birinci çözümü yaptıktan sonra burada kullandığım teoremi kendi kitabımda ispatını vermek istiyorum. Meraklı arkadaşlar için. Yani öğrencilerimiz pek fazla ilgilenmez ama öğretmen arkadaşlarımız eğer izlerse bunu, bu teoremin ispatını da göstermeyi uygun buluyorum. İşte teoremimizin ispatı şöyle.
Bakınız, <clears throat> benim 12. cilt türev kitabımda, yani Elementler Matematik 12. cilt Türev adlı kitabımın 107. sayfasında bu polinom, bu teoremin ayrıntılı ispatını vermişim. Yani demişim ki f v'den v'ye fx eşit n'inci dereceden bir polinom olsun, fonksiyon olsun. X0 sayısı f fonksiyonunun en katlı bir kökü, yani sıfır noktası ise f'in birinci türevi, ikinci türevi, üçüncü türevi, n eksi birinci türevinde de x0 polinomu fonksiyonu sıfır yapar demişim. Burada gayet güzel ispatlamışım. Meraklısına sunuyorum. Peki bunu geçiyorum burayı. Şimdi 2 ve 3. yollara bakıyorum. İkinci ve üçüncü yol neymiş? Evet, ikinci yol şöyle. Px polinomu bölünen eşit bölen çarpı bölüm. Px polinomu x eksi 1'in karesi ile tam bölünüyormuş. X eksi 1'in karesi ile tam bölünüyormuş. Madem öyle x yerine 1 yazarsam P1 eşit 0 olacağı aşikar zaten ama ben x yerine 1 yazmıyorum. Şunu 0'a eşitliyorum. Velev ki bunun kökü olmayabilir ve ikinci dereceden bir ifade de olabilir. O zaman bunu ne yapıyorum bakın arkadaşlar. X eksi 1'in karesini açıyorum. X kare eksi 2x artı 1. Bunu sıfıra eşitliyorum ama bunun pekala deltası negatif olursa kökü yok. O zaman ne yapacağım? En büyük dereceli terimi çekiyorum. X kare eşit 2x artı 1 artı 1 değil, eksi 1. O halde koyuyorum. Yani şu polinomda x kare gördüğüm yere 2x eksi 1 yazdıktan sonra sonucu sıfıra özdeşleyeceğim. Ne demek şimdi bu? A çarpı A çarpı x kare <clears throat> x karenin karesi <clears throat> artı 4 tane x çarpı x kare A eksi 3 tane 2x eksi 1 artı bx artı c. Özdeş 0. Şunu açıp burada x kare geliyor. Burada da x kare geliyor. Onların yerine şunları koymaya devam edip bu polinomu sıfıra özdeşlersem aynı sonuç bulunur. İşlemleri yapmıyorum. 4a artı b artı 6 eşit 0 bulunur. Gelelim üçüncü yola. Üçüncü yolda çok kısa değil bunlardan. Madem Px polinomu x eksi 1'in karesiyle tam bölünüyormuş, ne yaparım? Getiririm Px'i, Px polinomunu, Px polinomu alırım. A x üzeri 4 artı 4x küp eksi 3x kare artı bx artı c polinomunu x kare eksi 2x artı 1 polinomuna bölerim. Şunu biraz düzeltelim arkadaşlar. Şunu biraz düzeltelim. 2x artı 1 polinomuna bölelim. Bölmeyi biliyoruz. Polinomlarda bölme yapmayı biliyoruz. Önce şunu görüyoruz. Şunu ve şunu görüyoruz. Bunun altına ne yazarsak bunu buluruz. A çarpı x kare yazarsak. Ve şunları çarpıp şuraya yazıyoruz. En son şurada kalan polinomu sıfıra özdeşlersek aynı cevabı, yani 4a artı b artı 6 eşit 0. Tabii ben bunların hepsini niye yapmadım? Hani bir kere bir yolla çözmeyi uygun gördüm. Bunu da siz kendiniz yaparsanız size faydası olur. Polinomlar genelde hep birkaç çeşit çözülebilir. Ben videolarımda en kısa ve en güzel olanı bana göre tercih ediyorum. Diğerlerinde bakınız yol gösterdim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.